Bu gemi ne zamandır burada? Çoktan boşaltmış yükünü. Gece de ölmüş, rıhtım da bomboş. Mavi bir suyun düşünü uyutur bir tayfa. Arkada, güvertede. Ah, neresinden baksam sessizlik gene. Yürürüm usuldan, girerim bir meyhaneye. İçeride üç beş kişi. Yalnızlık üç beş kişi. Bir kadeh rakı söylerim kendime. Bir kadeh rakı daha söylerim kendime. Söyle be, ne zamandır burada bu gemi? Denizin değil, hüznün üstünde. Belki yarın gidecek, bir anı gelecek, bir başka anının yerine. İnsan bazen ağlamaz mı? Bakıp bakıp kendine.